Lan oğlum bugünlerin keyfini çıkarın ha. Benim böyle aylak aylak gezme günlerim bitti. Yakında bu kardeşiniz iş dünyasında esip gürleyecek.
Hadi lan uydurma.
Lan sana ne yalan söyleyeceğim be.
Oğlum sen hangi ara iş buldun lan?
Biz aynı kulvarın atları mıyız be koçum? Yani ben böyle çok şekil bir iş de bulabilirim. Yeri gelir sosyetik bir hatunu da koluma takabilirim. Bulmayan ne olsun? Görürsünüz.
Ulan oğlum hadi buldun diyelim. Hangi parayla gönlünü hoş edeceksin ablanın?
Lan oğlum eşek senin karşında. Bir saattir ne konuşuyorum ben? Üst düzey iş buldum diyorum lan size.
Parası iyi mi bari lan? Doğru söyle.
He. Parası iyi olmaz mı be? Hem çok güzel parası var, hem de 10 numara 5 yıldız insanlarla takılacağım. İlk maaşı alayım size de sofra düzmeyen bak ne olsun ha.
Hadi lan göster kendini.
Helal sana helal.
Afiyet olsun.
Bulamadım aşkım.
Ne oluyor kızım? Ne bu surat, böyle bir şey mi oldu?
Sizin 18 yaş hediyesi olarak aldığınız küpenin tekini kaybetti İhsan Bey.
Vallahi üzüntüden migrenim tuttu ya. Aramadığım yer yok. Hiçbir yerde yok küpe.
Aa dün hani yemekte kilidi gevşemiş diye bahsettiğin küpe değil mi?
Evet, gördün mü?
Görsem söylerim herhalde. Ama yani kusura bakma Nilde, sen de amma savruksun. Ben sana dedim. Kilidi bozuk küpe öyle takılır mı? Allah aşkına. Kim bilir nerede düşürmüşsündür. Değerli de bir şey. Oo sen hayatta bulamazsın onu, unut gitsin.
Üzülme prenses, kısmetmiş. Yapacak bir şey yok. Alırım ben sana daha güzelini.
Babacığım yerini tutar mı hiç?
Selim, babana söyledin mi quiz sonucunu?
Ne oldu? Çaktı mı gene?
Aşk olsun. Selim statik dersinin quizinden B artı aldı.
Hadi ya.
<laughs> Bir yanlışlık falan olmasın?
Oğlum bir şey söylesene.
Ne söyleyeyim baba ya? Onur abi söyledi ya. B artı aldım işte.
Ah.
Evet.
Vay be.
Hı, evet. Serra ile çalışmak iyi geldi Selim'e. Değil mi Selim?
Yani öyle diyebiliriz.
Madem bu kız sana bu kadar yardım ediyor, bir hediye falan ayarlayalım ona.
Yok baba yok. Sen hiç zahmet etme. Ben halledeceğim.
Peki.
Vallahi Binnaz teyzenin dolmalarının üstüne tanımıyorum şu saatten sonra. Bu ne böyle ya?
Efsanedir Binnazcığımın yemekleri.
Aa, vallahi bu lezzetin bağımlısı olunur ya. O kadar diyorum. Sen iyi kilo almıyorsun ha.
Doğru. Almıyorum ne bileyim.
Gerçi kuş kadar yiyorsun sen. Bir de oradan oraya koşturuyorsun ya, ondan et tutmuyorsundur.
Et tutmamak ne?
Siz kasın demenin halk dilindeki versiyonu. Ah kız, ne soracağım sana bak gel, unuttum. Bu Burak Selim'e söylemiş mi senin kapına dayandığını?
Pınar vallahi söylemedim diyor ama bilmiyorum.
Ha, yok yok. Söylememiştir. Söylese çoktan birbirlerine girerlerdi çünkü.
Niye birbirlerine gireceklermiş? Benim için mi? Biraz daha abart.
Ay ne abartması ya? Kızım Selim'in gözü sende diyorum sana. Sen bana inanmıyorsun ama benim bu konudaki hislerime güven bak.
Yok.
Selim kim bakayım?
Selim Kutlusay Nilgün teyze.
Kutlusay mı?
Prens Hazretleri de diyebiliriz tabii. Bu Serra'nın okulunun sahibi var ya, İhsan Kutlusay. Onun oğlu bizim kıza yanık. Ama hiç merak etme. Bizimki hiç yüz vermiyor.
Anneciğim nereye? Uyuyor musun?
Hı. Biraz odama gireceğim. Siz de rahat rahat sohbet edin. Demek oğlun kızımın peşindeysen. Şimdi de Selim Kutlusay sahnede öyle mi? O da sana çektiyse. Senin gibi kıymet bilmez ukala zibidinin tekidir. Ama kızımın benimle aynı kaderi paylaşmasına izin vermeyeceğim ben.